Dikkatlice dinlemem gerekiyor derken acaba erken mi geldim dedim.
Ay.
Sonra vakit doldurmaya çalıştığını söyleyince
Ay. Sana biraz Seren Serengil ışığı vereyim tatlım. Şuradan veriyoruz. Dipten geliyor. Şöyle. Şöyle.
gerçekten öyle bir şey var mı?
Var var. Seren Serengil ışığı. Seninkisi var. Şurada seninkisi var. Bardağın yanından gelecek. Benimkisi de buradan geliyor. Seren Serengil ışığı. Yani alttan aydınlatıyor bizi. Gözlerimiz güzel çıkıyor. Yaş aldık. Sen de yaş aldın, ben de yaş aldım.
Ya evet. Daha genç buluşabilirdik değil mi?
Gençsin. Daha genç görüşebilirdik ve çok çok eğlenebilirdik. Yani hemoroid, prostat, karaciğer büyümesi olmadan çok daha önce. Peki bu yaşta, yani ilk gençliğini yaşamadığım bir yaşta, yaşlısın demek istemiyorum sakın yanlış anlama.
Yok.
Gelen bu çok yüksek şöhreti nasıl idare ediyorsun, nasıl içselleştiriyorsun, bunu merak ediyorum.
Ya ben bazen düşünüyorum ki çok erken yaşlarda böyle bir şey olsaydı acaba anlatabilecek şeylerim mi yoktu da önceden gelmedi ya da o zamanlar bunu idare edemeyip çok çabuk elimdeki şöhreti kaybedecek miyim gibi şeyler düşünüyorum.
Doğru, doğru.
Ama eve gidip baş başa kaldığımda gene Ayta olduğumun farkındayım. Söylediğim şeylerin çok önemsendiğini ve bazı şeyleri anlattığım zaman dikkat etmem gerektiğini biliyorum. Ama çok şöhretliymişim gibi yaşamıyorum herhalde. Böyle bir şey hissetmiyorum. Ha mesela bugün hissediyorum. Çünkü neden? Okan Bayülgen'in karşısında konuşuyorum. O bana soru soruyor. <laughs> Hissediyorum. Çünkü böyle kriterlerimiz vardı eskiden. Yani belki gençler hatırlamıyor olabilir ama acaba ben de o işte Okan'ın yaptığı şovda gidip konuşabilecek miyim veya herhangi başka birisinin yaptığı şovda konuşabilecek miyim diye kriterlerimiz vardı.
Evet.
Bugün kendimi şöhretli hissediyorum sayende.
Oo, çok tatlısın, çok zarifsin, çok teşekkür ederim. Peki. Şöyle bir şey röportajından, eski bir röportajından ama, bir doğum günü partisinde çok güzel oynadığımı keşfettiler ve zenne oldum. Bir gün çalıştığım bir yerde solist gelmeyince sahneye çıktım ve şarkıcılık serüvenime başladım.
Evet.
Böyle talihin ya da Allah'ın bir lütfu diyebiliriz. Veya bu her sanatkarın başına gelmesi gereken kazalar senin de başına gelmiş. Yani
Ya, gerçekten sanki hani eskiden film izlerdik, Türk filmi izlediğimiz zaman birisi bir yerden geçer ve orada bir gazino patronu vardır ve keşfedilir ya, hayatımda gerçekten böyle hikayeler var, çok ilginç.
evet.
Ayrıca da çok ünlü bir fast food şirketinde çalışıyordum o zaman. Part time, üniversitede okuduğum için öğrenci olarak. Ve üniversiteye ayıracak param olduğu için o doğum gününe de gidemeyebilirdim.
Aa.
Eğer bir arkadaşım gel ben sana bir tane gazoz ısmarlarım veya başka bir şey ısmarlarım demeseydi o doğum gününe gidip oynamayabilirdim, dans etmeyebilirdim. O dans ettikten sonra o solist olacağım yere işe başlamayabilirdim mesela. Böyle ama ilk İstanbul'a gelişim de öyle.
Boncuk Bey diye bir beyefendi var. Bodrum'da tatil yapıyor ve sahneye çıktığım yerin önünden geçiyor arabayla.
Aa.
Yaz, pencereler açık. Neden klima açık değil onu da bilmiyorum. <laughs> Ne olur sorma.
Evet.
Pencereler açık ve benim sesimi duyuyor. Diyor ki çok güzel bir ses var diyor. Bütün arkadaşlarını indiriyor. Hep beraber oturuyorlar. Ve bana bir kart yazdı. Kartın arkasında şarkı var. Bu şarkıyı biliyor musun dedi. Ben de mikrofondan dedim ki bu kartı kim yazdı dedim. Ben yazdım diye elini kaldırdı. Ondan sonra ben böyle kartları çok gördüm beyefendi. Ben şarkıyı biliyorum, size şarkıyı okuyayım dedim.
Güzel.
Ve sonra beni İstanbul'a aldı.
Aa.
Evet.
Ama sende bir herkesin beğendiği bir zeka var. Bunu fark etmemenin imkanı yok. Yani bir olgunluk, aynı zamanda bir zeka, aynı zamanda bir savunma ki o savunmayı şimdi görelim istiyorum. 8 Mart için yapılmış bir video var. Aynı zamanda bir, yani sadece bir fenomenle görüşmüyoruz, aynı zamanda bir toplum gönüllüsüyle karşı karşıyayız. Bunu hemen belirtmemiz gerekiyor. Görelim.
Bir o kadar dürüst ve bu coğrafyanın eseriydi. Bugün irfanı hür bir kadın olarak diyorum ki geçecek. Elini taşın altına koyarsan inecek o maske. Yolumuza büklüm büklüm dolanan o perde düşecek, hüzün ve bir battaniyenin altında 21 gün tutulacak o yas. Dinecek. Ederi beter. Suali sorguyla kırmaz mıyız kadın? Sen bir hayattan geçmedin mi dokunarak oldurmaya sevap? Kimim ben? Kimden çıktım ve nasıl dönerim kimliğime? Birbirine yakın bu sahte cennet ve cehennem, itaati kurtarılmış bir zihnin kalbine kurduğu pusu değil mi? Kalp, zihnin vesvesesini, kalabalığını nasıl örter merhametiyle? Ben kimim ve neredeyim?
Harikuladesin, harikuladesin.
Ya çok teşekkür ederim. Gerçekten çok övülmeye değecek şeyler değil bence.
Hayır, övülmeye değecek bir şey çünkü niye olduğunu söyleyeyim.
Yani
Çünkü varoluşumuz her nasıl var oluyorsak, eğer varoluşumuzda bir farklılık, ama bu kendi inşa ettiğimiz bir şeydir. Yani genetikle, sadece genetikle mümkün değildir.
evet.
Annemiz, babamız ve anne babamızdan öncekiler, çok sevdiğimiz anneannemiz, dedemiz, büyük annemiz, büyük babamız, halalarımız vesairemiz. Bunlar bize genetiğimizde zenginlik sağlayabilecek, bizim genetiğimizi oluşturabilecek güzel tohumlar verebilirler.
Ama ondan sonra hayatta yaptıklarımız bize ait. Bize ait. Ve eğer varoluşunla herhangi bir kıpırtı yaratabiliyorsan, bir enerji yaratabiliyorsan ve insanlara ilham verebilecek bir şey yapıyorsan, ne olursan ol, ne olursan ol yani. Yani ben mesela işte arka arkaya programlar yapıyorum ve bütün bu programlarda aynı şeyi soruyorum. Yani biraz önceki konuğuma da söyledim. Yani ben bütün vücudumu tekrar yapmak istiyorum dedim. Ondan önce bir Muhabbet Kralı programında ki daha yayınlanmadı, yayınlanacak. Dedim ki ben sadece beynimim ve bütün vücuduma ihtiyacım yok. Bu vücudum bana zul oluyor. Yani beni yavaşlatıyor, yaşlanıyor, çirkinleşiyor, bilmem ne. Tabii ki yatakta başarı kaçınılmaz benim gibi zeki olursan ama onun dışında bu vücut beni öldürecek. Yediğim her şey beni öldürüyor. Yaptığım her şey beni öldürüyor. Gittikçe öldürüyor.
Vücudun zaafları.
Evet ama beyin kalıyor ve sende beyin var. Sen bunu bir anda güzel görünmeyi, cazip görünmeyi silip atıyorsun. Biraz önce yaptığım videoyu çekiyorsun. Bunu niçin yapıyorsun? Sen güzel görünmek istiyor mu? İstemiyor musun? İstiyorsun tabii ki ama niye yapıyorsun bunu? Bir amaç uğruna yapıyorsun. Bir hareket yaratmak, bir ilham vermek için yapıyorsun. Bu çok önemli bir şey.
Ama bence güzellik göreceli bir kavram değil mi? Şu anda makyajı yaptım, yanına geldim, saçım yapılı, özen gösterdim. Çünkü çok değerli bir program ve senin karşına güzel olmak istedim ama sen biraz önce videodaki güzelliği görmüşsün.
Bu kadar görsel bir dünyada bir insanın bir dakika ya ben burada tamamen ben olacağım bu videoda deyip de bunu yapması ve bunu hafızalara kakması ve bunu kendisi dışında kendisinin hiçbir çıkarı olmayan bir amaç için yapması bence çok değerli.
Teşekkür ederim.
Canım efendim, harikuladesin. Pekala, alkışlayalım bu kızı. Peki, şimdi bir de bu şeyler geldi değil mi? Bir hapishane müdüresini oynadın.
Evet.
Sonra Arka Sokaklar, Dudaktan Kalbe, Kuzey Rüzgarı, Dadı, Kayıp Şehir.
Gibi, evet, hepsi böyle arka arkaya.
Bütün bu diziler geldi. Sonra Sezen Aksu'yla bir araya geldi.
Evet, aslında Sezen benimle bir araya gelmek istedi. Bir gün uyuyorum. Kayıp Şehir'de oynuyordum o zaman. Çok da hep sete gitmeye alışkın değilim. Çünkü hep böyle kısa rollerim olduğu için ya bir bölümlük gitmişim ya üç bölümlük gitmişim. Ama devamlı bir oyuncu olduğum için telefonum çaldı ve tanımadığım bir numara. Ay dedim şimdi kalkacağım da bakacağım da. Sonra dedim ki setten arıyor olabilirler. Önemli çünkü işin. Açtım. Alo dedi, Ayta dedi.
<laughs>
Allah Allah dedim. Yani sesi benzeteceğim ama ben dedi Sezen, Sezen dedi.
Tabii.
Sezen Aksu dedi. Ben dedim ki ya öldüm ya da hala uyuyorum <laughs> dedim.
Sonra öyle başladı ama 3 gün beni aramadı ondan sonra. 3 gün boyunca acaba beni kandırdılar mı diye düşündüm. Bana telefon şakası mı yaptılar?
Aa, evet. Bravo.
Kandırıldım mı? Şu an bakalım nerede rezil olacağım. Sezen Aksu için heyecanlandım. Bak ay neler söyledi diye. Ama sonra 3 gün sonra arayınca hayatıma Sezen Aksu da girmiş oldu.
Müthiş. Müthiş. Sezen Aksu'nun dokunuşu çok önemli. Ben sana daha eski bir hikaye anlatayım. 94 senesinde ben artık 30'larını süren bir çocuğum ve bir kanalın ikinci yeni başlattığı bir kanalda haybeden bir program yapıyorum sabah saatlerinde. Fakat Türkiye'nin en büyüğü, Allah uzun ömür versin, çok büyük bir üstad Türker İnanoğlu'na Sezen Aksu diyor ki sende bir adam var, bu adamı gör. Ama Türker Bey'in, Türker İnanoğlu'nun benden haberi yok. Diyor ki bu adamı gör, böyle bir adam var. Türker Bey beni çağırttı. Çıktım herhalde dedim. Adamcağız benim yaptığım saçmalıklardan dolayı beni şahsen kovmak istiyor. Bu zevki yaşamak istiyor filan. Ve hakikaten kovulmak üzere Türker İnanoğlu'nun odasına gittim. Kovulmak üzere. Ve iki kişi ona söylemiş. Bir Sezen Hanım söylemiş. Bir de oğlu sevgili dostum İlker. Onunla da tanışmıyordum. İlker İnanoğlu ona söylemiş. Sende çok garip bir çocuk var. Amerikalı şovmenlere, talk showculara benziyor diye. Türker Bey beni karşıda gördü. Dedim efendim buyurun kovun. Gideyim falan. Ondan sonra dedi ki Sezen dedi senden bahsediyor dedi. Bir de dedi İlker de bana söyledi dedi. Ha dedi filan. Yani böyle falan. Sen şimdi dedi kanalda dedi başla dedi geceleri filan dedi. Ve oradan şey yap. Bak şimdi. Bak kaç sene içerisinde nasıl uzun bir tarih yelpazesi içerisinde Sezen Hanım insanlara dokunuyor.
Dokunuşu.
Bana dokunuyor. Aradan yıllar yıllar geçiyor, sana dokunuyor.
Evet.
Aradan yıllar yıllar geçiyor, başka birisine dokunuyor.
Başkasına.
Ya bu bir melek. Bu bir melek.
Evrenin annesi diyorum o yüzden.
Bravo. Sen de onun için buraya geldim. Sen ona ne diyorsun?
Evrenin annesi.
Çok acayip bir şeymiş. Alkışlıyoruz Sezen Aksu. Mükemmel. Mükemmel. Evet, bu arada her konuda mücadele ediyorsun. Transfobi ile ilgili, homofobi ile ilgili mücadele ediyorsun. Her konuda mücadele ediyorsun. Bir, nasıl söyleyeyim sana, bir militansın aslında. Bütün özgürlükleri milite ediyorsun. Bütün özgürlükler için çalışıyorsun.
Yani evet, özgür bir dünya istiyorum. Bütün insanların özgür olduğu ve özgür yaşadığı, bütün canlıların